Müslüman olan insan, tevhidin sahibi olan insan elinde öyle büyük bir sermaye, elinde öyle büyük bir kazanç bulunduruyor ki eğer bunun kıymetini bilse bundan başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur desek abartmış olmayız. Tevhid elimizdeki en büyük sermayedir. Seni dünyada istikamet üzere sabit kılan şey tevhiddir. Tevhid. Her şeyin başı olan tevhid. Her işin özü olan tevhid. Her işin temeli olan tevhid, Allah'ın konuştuğunda razı olduğu kelimeler yine aynı şekilde tevhiddir. Bu bize neyi gösterir kardeşlerim? Tevhid, Müslümanın hayatının ayrılmaz parçasıdır. Hangi durumda ve hangi şartta olursa olsun, insanlara hangi konuyu anlatıyor olur, olursa olsun, mutlaka o konunun özünde ve merkezinde Müslüman için tevhid vardır. Nasıl olmasın ki? İnsanın yaratılış gayesi tevhiddir. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri namaz kılsınlar, zekat versinler, oruç tutsunlar diye değil. Ben insanları ve cinleri sadece ve sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Bana boyun eğsinler, bana kul olsunlar, benim istediğime göre hayatlarını düzenlesinler diye ben onları yarattım. Kitap indirdi Allah. Allah'ın kitap indirmesindeki gaye nedir? Tevhiddir. Başka hiçbir şey değildir. Hud suresinin girişinde Allah diyor ki: Kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin habir. Bu Kur'an öyle bir kitaptır ki ayetleri önce Allah tarafından muhkem kılınmış, sağlamlaştırılmış, sonra hakim ve habir olan Allah tarafından tafsilatlandırılmıştır, açıklanmıştır. Niye ya Rabbi? Önce muhkem kıldın, sonra açıkladın. Ella ta'budu illallah. Sadece ve sadece Allah'a ibadet edin, sadece ve sadece Allah'a kulluk edin diye. Bu Kur'an'ı, bu kitabı insanlara ulaştırsın diye Allah peygamberler göndermiştir. Senedi ihtilaflı olan bir hadise göre yüz yirmi dört bin tane peygamber gönderdi Allah. Bu yüzlerce bin peygamberin, yüz binlerce peygamberin gönderiliş gayesi nedir kardeşlerim? Tevhiddir. Başka hiçbir şey değildir. وَلَقَدْ بَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Kasem olsun ki biz her kavme insanları Allah'a ibadete davet etsinler ve tağutlardan sakınmaya, kaçınmaya davet etsinler diye peygamberler gönderdik diyor Allah azze ve celle. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. Senden önce hiçbir peygamber göndermiş olmayalım ki ey Muhammed. Biz ona benden başka ilah yoktur, öyleyse sadece bana ibadet edin diye vahyetmiş olmayalım diyor. Allah Resulü sahabelerini eğittikten sonra onları eğer bir beldeye davetçi olarak gönderecekse Allah Resulü'nün onlara ilk tavsiyesi buydu. İnsanları önce tevhide davet edin.
Buhari ile Müslim'in rivayet ettiğine göre Abdullah İbni Abbas diyor ki Allah Resulü Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde Muaz'a dedi ki inneke te'ti kavmen ehle kitap. Sen ehli kitap olan bir kavme gel gidiyorsun ey Musa. فَلْيَكُنْ أَوَّلُ مَا تَدْعُوهُمْ اِلَيْهِ شَهَادَةَ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ. Senin onları kendisine davet ettiğin ilk şey Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik etmek olsun. Eğer bunu kabul eder ve sana itaat ederlerse o zaman onlara Allah'ın beş vakit namazı farz kıldığını söyle. Eğer bunu da kabul ederlerse Allah'ın onlara mallarında zenginlerden alınan fakirlere verilen bir zekatın farz kılındığını söyle. Ama önce tevhid. Namazdan önce, zekattan önce tevhid. Ve tevhidi kabul etmeyen adamın zekatı kabul etmesinin bir önemi yoktur. Tevhidi kabul etmeyen adamın namazı kabul etmiş olmasının bir önemi yoktur. Öyleyse kardeşlerim, madem tevhid için yaratıldık, madem kitap tevhid için indi, madem rasuller tevhid için gönderildi, madem yeryüzünde rasullerin varisi olan davetçiler ilk olarak tevhidi söyledi, madem Allah konuştuğunda ondan ilk sadır olan kelime tevhiddi, öyleyse Müslümanların hayatının başı da, ortası da, sonu da tevhid olmak zorundadır. Tevhid hiçbir zaman bitmez. Tevhid ne Mekke'de bitmiştir, ne de Medine'de bitmiştir. Tevhid ne Allah Resulü'nün davete başladığı ilk gün bitmiştir, ne de Allah Resulü'nün davetini sonlandırdığı ve Ayşe annemizin kucağında can verdiği gün bitmiştir. Allah Resulü ilk konuştuğu günden nefesini Rabbine verdiği ve ruhunu teslim ettiği güne kadar aralıksız bir şekilde insanları tevhide davet etmiştir. Tevhid ve namaz, tevhid ve zekat, tevhid ve davet, tevhid ve cihat. Hiçbir şey tevhidin önüne geçemez. Hiçbir şey tevhidden daha ehemmiyetli olamaz ve hiçbir şey belli bir müddet tevhidi biraz ertelemeye gerekçe ve mazeret olamaz. Ve kardeşlerim, Müslüman olan insan, tevhidin sahibi olan insan elinde öyle büyük bir sermaye, elinde öyle büyük bir kazanç bulunduruyor ki eğer bunun kıymetini bilse bundan başka hiçbir şeye ihtiyacı yoktur desek abartmış olmayız. Tevhid elimizdeki en büyük sermayedir. Seni dünyada istikamet üzere sabit kılan şey tevhiddir. Sen kabre girdiğin zaman münkerin ve nekirin seni sorgulamak için geldiklerinde senin elindeki cevap anahtarın tevhiddir. Sen kıyamet gününde Allah'ın karşısına durduğunda "Ya Rabbi bana azap etme, benim senin üzerindeki hakkım bana azap etmemendir" diyebileceğin şey senin tevhidindir. Öyleyse tevhid dünyada senin izzetindir.
Kabirde senin garantindir, ahirette senin kendisiyle cennete gireceğin anahtarındır. Bu kadar kıymetli hazineyi elinde bulunduran adam bunu kenara itip, bunu önemsemeyip bunun dışındaki meseleleri önemser mi? Sen dünyadayken sen istiyorsun ki son nefesine kadar İslam üzere kalasın. Bil ki seni İslam üzere sabit kılacak şey tevhidden başkası değildir. Elem tara keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceratin tayyibetin asluha sabitun ve far'uha fis-sema. Görmedin mi Allah güzel kelimeye nasıl bir misal verdi? La ilahe illallah'ı neye benzetti? Tevhide nasıl bir örnek verdi? Görmedin mi ey Muhammed? Tevhidin misali kökleri yerde sağlam olan, dalları semaya ulaşmış olan bir ağaca benzer. Tu'ti ukulaha kulle hinin biizni rabbiha. Rabbinin izniyle her daim meyve verir. Sahibine her daim faydası vardır diyor Allah azze ve celle. İki ayet sonra da Rabbimiz diyor ki يُثَبِّتُ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ وَيُضِلُّ اللّٰهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللّٰهُ مَا يَشَاءُ. Allah iman edenleri dünyada da ahirette de sabit olan sözle sabit kılacaktır. Sabit söz nedir? Tevhiddir. Sabit kılınmak nedir? Yalpalamadan istikamet üzere son nefese kadar Allah'a kulluk etmektir. O zaman tevhid senin dünyada ayağını sabit kılmak için senin elindeki bir garantidir.